Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bazı nedenlerden dolayı birinci bölümün devamını çekemeyeceğim nedenlerden dolayı. O yüzden olsun artık. Hemen şimdi videoya geçelim. Başlıyoruz. İlk önce şunu kırmakla başlayalım. Ay, bayağı bir şey çıktı. İyi iyi. Bu sefer arkadaşlar e, maden bulmaya çalışırız herhalde. Fırın yapacağız. Ondan sonra öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Hemen şimdi başlayalım. Zaten başladık, gidiyoruz. Köy bul bulmakla başlayalım. Ya da evet, köy bulmakla başlayalım. Evet. İnşallah acıkmayız. Evet. Nereden gideceğiz? Haritamıza bakalım. Hmm. Gidelim öylesine bir yere. Hayır arkadaşlar ya, çok uzun sürüyor bunun tam şey olması, gitmesi. Evet. Aa, nereye gidiyoruz? Arkadaşlar biz burada bir durduralım. Köy bulalım hemen. Yarım saattir uğraşıyoruz köy bulmak için. Çok değişik bir köy. Ben böyle bir köy görmemiştim arkadaşlar. Neyse gidelim. Ay. Hayatta kalma olduğumuzu unuttuk. Resmen. Aa, köylücük. Ya uyandırmayacağım, uyusun ya. Çok tatlı uyuyor. Kapıyı örtelim zombiler içeri gitmesin. Gece vakti. İnşallah şu eve gidelim. Ev daha büyük. Hayır. Dırırın. Zombiler birazdan gelmeye başlayacak. Ve biz burada hala... Ne olmuş ya bu köye? Aynen, ne olmuş? Ay nasıl bir şey? Girmiyor. Gitmiyoruz. Gidemiyoruz. Kapıyı açtık mı? Heh. Geldik arkadaşlar. Kapımızı da hemen örtelim. Köylüyü uyandıracağız. Bu sefer biz uyuyalım bunda da. Teşekkürler köylü, biz yatabilir miyiz? Tabii gidiyor. Ulan! Heh, tamam biz uyuyacağız. Ha ha ha, köylünün yatağını kaptık. Arkadaşlar. Köylücük. Nereye? Oo, sevdi bizi. Wow, aşağıya gidelim arkadaşlar. Çok güzel bir çiftlik var. Şuradan bir geçebilsek ama. Çok gıcık. Allah. Herkes ölüyor. Aa! Ok atıyorlar. Bence kaçalım.
This creeper. Hadi be. Evet. Bu evle, eve bakalım. Hmm, güzel. Burası herhalde şey. Allah, creeper geldi. Allah. Hayır. Köylü çok özür dileriz. Ba- başka köylünün evini dıt yaptık. Artık ineğin evi oldu. <laughs> Ahır oldu. <laughs> Arkadaşlar burası çok değişik bir köymüş. Hmm, ne yapıyorsun köylü? Ha, başka bir şeyler yapıyor. Evet, hmm, şuna gidelim daha iyi. Bakalım nasıl bir şey. Kedi kaçma. Kaçsın ya da. Wow. Babası yok mu ya buranın? Ha, yok. Ha, var var var. Atlaymış. Ama atlamak daha mantıklı. Bakalım burası nasıl bir evmiş. Aa, ee, açalım kapımızı. En az uyumak için. Yine böyle küçük bir ev. Fakir. Gidelim. Ana, ay çok güzelmiş ama ev. Çiftçiler. Aa, love. Herhalde o bir tuzak. Vav, bak bu evi beğendim. İnşallah gene fakirlik değildir burası da. Çünkü zengin bir eve benziyor. Vav, bak burası, burası güzelmiş. Okul, evet. Okula çok benziyor ama küçük bir çok küçücük bir okul olur mu? Ana ne oluyordu? Bunu alalım, lazım olur. Olmaz ama gene de alalım. Kitap buluruz, kitap buluruz. Bunları almayalım. Okul okul diyelim. Kütüphane burası. Kütüphane, evet. Bir tane alalım bence. Hatta hepsini alalım. Evet. Kütüphaneyi mahvediyoruz ama artık olsun artık. Oho. Bence burasını alalım. Diğeri kalsın. Bence de. Gidelim, kaçalım buradan. Başka kö köylü bizi görürse dıt yapar. Şuraya bakalım. Burası nasıl bir yermiş? Ay bu ne? Yok yok, girmeyelim. Şunlar neden üstte duruyor hiç anlamadım. Muhtar mı var be buranın? Muhtar, muhtarın evi <laughs> diyelim. Wow. Ayıdım. Ama karınlarını doyurmak için. Biz de bunu bırakalım. İlk, de, ilk, diker. Bazen arkadaşlar böyle konuşma sorunlarım oluyor benim. Kafam karışıyor. Hmm. Nasıl bir yer? Girmeyelim. Vay, şurada bir ev daha gördüm.
Ben girmişiz sonra. Ay inşallah ölmeyiz. Ölürsek dıt olur. Şu çatıya atlayalım. Şu ağaca atlayalım, ağaca. Ağaç daha yakın bize. Ağaç. Of çok kötü gitti canımız. Of çok kötü gitti. Neyse burayı işaretledik en azından. Hemen ne yapalım? Arkadaş, arkadaşlar ee, bence biz biraz karnımız acıkmış. Maalesef evet çiğ yiyeceğiz. İyi. Nasıl çiğ et yiyorsun be? Karakterimiz ne kadar şey değişik. Oha burası da varmış. Buraya bakmadık evet. Gene de. Böyle bir yer nasıl bulduk ya biz? Orası, burası, burası, şurası. Hmm, bak tarlaları güzelmiş. Turp yetiştirmişler. Hele vay vay. Alalım şunları. Bir sonra tohumları ne kere çıkarsa. Vay çıktı. Turp tohumu. Bizde dört tane varmış zaten. Havuçlardan patates miydi? Heh, patateslerden de alalım. Arkadaşlar bun, bunlardan da şey de yapabiliriz. Ekmek arası patates. <laughs> Evet. Şimdi ne yapalım? Gidelim böyle. Arkadaşlar biz nereye ne yapalım şu an? Köyü nasıl bulacağız biz? <laughs> Neyse artık yatak yapmaya aa, yatak yapmaya çalışırız. Kuyu bulu ee, kuzu bulalım hemen. Gidelim. Evet. Hayır gelmeye başladılar. Ben kaç, biz kaçıyoruz. Ölürsek arkadaşlar dağıt olur. İlk videomuzda da ölmüştük. Dırın ahında. Allah ölüyoruz. Artık kaçalım bence. Bence toprak kazalım, alta gidelim. Oradan da meşalemiz de var bir tane. Dırı. Öldük. Ne oldu? Ay. Oho. Oha ne oldu?
Arkadaşlar. Ay inşallah eşyalarımız gitmemiştir. Aa, arkadaşlar oyun buga sokmuş resmen. Bir uyandık iki. Eşyalarımız gitmemiş. Rüyam gördük hiç. Anlamadım. Neyse. Arkadaşlar ben bitiriyorum. Oo, kaynıyor. Evet. Bitiriyorum arkadaşlar ben burada. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorumlara istediğiniz oyunu yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın tabii ki de.